LEZZETLİ SUNUMLAR kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese selamlar, saygılar gönderiyorum. Bugün sizlere Karadeniz'in meşhur fasulye turşusunun kavurmasını yapacağız. Kız kardeşimin mutfağında güzel, lezzetli bir fasulye turşusu kavurması yapacağız. 2 adet soğanımızı iri iri doğruyorum. Güzel, lezzetli bir turşu kavurması yapalım. Bu arada sizlere kız kardeşimin bakır koleksiyonunu da göstermek istiyorum. Soğanlarımı bu şekilde iri iri doğramaya devam ediyorum. Böyle fasulye turşusunda ve bizler Karadenizliler olarak turşu kavurmasını çok yaparız. Soğanlarımızı küçük küçük doğramıyoruz. Bu şekilde iri iri doğruyoruz, kavuruyoruz. Yağ göz kararı ilave edeceğim. Hafif yağlı. İçine mısır ekmeği de ufalayabilirsiniz. Salçamızı da ilave ettim. Evet, soğanımız kavruldu. Fasulye turşumuzu ilave edebiliriz. 3-4 dakika daha kavurduktan sonra fasulye turşumuzun kavurmasını hazırlamış olacağız. Evet arkadaşlar, turşumuzu kavurduk. Biz turşu kavurmamızın içerisine mısır ekmeği ufaladık. Dilerseniz eğer sizler de yapmak isterseniz, biliyorsanız turşu kavurmasını mısır ekmeğiyle çok çok lezzetli oluyor, bilginiz olsun. Karadeniz'in meşhur turşu kavurması, fasulyeli, mısır ekmekli turşu kavurmamız kahvaltıya hazır arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.